Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yakup. Arkadaşlar bu videomuzda Mortis ile oynayacağım. Geçen Crow çıktığı zamanki videonun altına bayağı bir yorum geldi. Abi Crow'la oynar mısın diye. Bu arada sizlerle beraber de şu 4 tane kutu var galiba. Onları da açacağım. Belki şansımıza bir karakter çıkabilir kardeşim. Sen bir bekle. İlk bir büyük kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. 3 ama çıkmaz. Yok, çıkmadı. Bundan çıkmadı. Şansımıza yapacak bir şey yok. Savaş kutusuna dönüyorum. Savaş kutusuna da bir şey çıkmadı. Son 2 tane büyük kutumuz var. Bakalım şansımıza ver giderse çıkacak. Gene 3 yazdı. Ya zaten bir efsanevi ve bir gizemli verdiği için çıkacağını ben düşünmüyorum şahsen ama hani gene şans kaç yazdı? Gene 3 yazdı. Bugün de bağımsız günlerinden birindeyiz. Yapacak bir şey yok en azından. Hemen hızlıca arkadaşlar birinci maçımıza girelim. Birinci maçımızda çift hesaplaşmada ve ilk tek hesaplaşma oynayayım. Ondan sonra çifte geçerim zaten. Hemen şöyle ilk maçımıza girelim. Mortis'i oynadım. Pek beğenmedim arkadaşlar. Yani Crow'a göre çok güçsüz kalıyor. Ama bu karakter savaş topunda mükemmel. Savaşta zaten yani öyle söyleyeyim size. Şöyle şurada kutu gördüm. Onu alacağım hemen. Büyük sıkıntı, oyun gitti bende. Şimdi daha yeni kendine geldi. Şöyle şuna vuracağım da abi onun dibine girmemem lazım. Kaç Yakup, kaç kaç kaç. Oyun gitti. Yani oyun gitti, hiçbir şey göremedim. Rico'yu aslında alabiliriz. Rico'ya doğru bir atak yapacağım. Tamam güzel. Rico onu darlıyor. Güzel güzel. Şu ikisini keserim bak ben. Gel Rico, gel gel gel. Neredesin? Buradasın. Merhaba. Çok güzel. Abi beleş her zaman sevmişimdir. Beleş her zaman iyidir arkadaşlar. 5 kişi kaldı. 2 yükümüz var. Abi karakter ne bileyim yani çok mu yavaş yoksa hani düşük seviyede olduğu için mi böyle? Ah, robot da bana geliyor. Çok güzel. Hadi gel alırız ya robotu. Gel. Abi robota bakar mısın? Sağlı sollu, sağlı sollu girişiyor vallahi. Orada 8 bit var. 8 bite kolay oynarım. Bul gel al şunu ya. Gel al, beni uğraştırma gel. Abi bundan nasıl keseceğiz bunu ben çok merak ediyorum. Abi çok saçma karakter ya, ne bileyim. Yani bu karakter garip yani ya. Baksana abi nasıl vuruyor. Bak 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 bak. 1800 canımı bıraktı ya. Şu bula göndersem mi diyeceğim de yok. Şimdi o ikisi beni peşleyecek. Tamam ben şimdi keserim galiba bunu. Gel biraz daha bana doğru gel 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 gel. Yukarıda 8 bit var. 8 bitin olduğunu biliyorum. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Gitti adama değdi ya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar hani? Böyle şey olmaz. Vur. Tamam güzel. 2 tane ne harcadın? Şu an sıra bende diyecektim ki abi bu adam çok felaket vuruyor ya. Yani aşırı derece felaket vuruyor. 150 can vurmaması lazım. Hadi can dol. Tamam çok güzel. Vallahi var ya. Yani nasıl şey yaptım, nasıl kaçtım cidden ben bile anlayamadım. Abi o 8 bit oradan indirmem lazım. 8 bit çünkü büyük sıkıntı. Sürekli bana oynayacak. Bu bul desen abi o da yakından vuruyor. Bu karakter de yakın karakteri.
Ya ne yapacağım var ya şaşırdım yemin ederim. Bu ikisi acaba karşı karşıya gelir mi? Tamam o bul orada. Tamam o bul orada. Güzel. Kes kanka onu. Kes kes kes. 8 bit vur kanka. Tamam çok güzel. Hesaplaşmaya kaldık. Benim şöyle bir kaçmam lazım da nereye kaçacağız ki arkadaş? 8 bit vur kanka. 8 bit'e girişeceğiz ama yani kesebileceğimi ben şahsen düşünmüyorum arkadaşlar. Adam zaten vurmuyor gördüğünüz üzere. Vurdu. Yok abi yani karakter cidden inanılmaz derece saçma yani. Ama gene ikinci olduk yani. Gene Bull'u kestik yani. Ya Bull olmasaydı daha rahat bir maç olabilirdi arkadaşlar. Bakalım ikinci maçlar, üçüncü maçımız, dördüncü maçımız nasıl geçecek? Bundan sonra bir çift hesaplaşma girdikten sonra bir de futbol topu deneyeceğim bu karakterle. Yani izliyorum, adamlar cidden çok güzel oynuyor. Ama işte alışmak lazım arkadaşlar. Cidden alışmak çok önemli. Hemen hızlı ikinci videomuza geçelim. Evet arkadaşlar ikinci maçımıza girdik. Çift hesaplaşma moduna girdim. Bakalım yanıma nasıl bir takım arkadaşı gelecek. Mr. P. Reis geldi reis. Çantacı reis geldi. Bilgisayarcı reis geldi. Kanka orada kutu yok yani. Vurmanın yok. Abi internette mi bir sıkıntı var? Yoksa bu oyun mu gidiyor geliyor? Anlayamadım. Abi hiçbir yerde kutu yok. Ha gördüm. Kim o? O search sıkıntı. Oraya girerim bak. Güzel güzel. Gel bakayım. Bir çok güzel. Hop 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 güzel. Ben şunu alayım kaçayım abi. O aşağıdan search geliyor. Abi adam geldi tamam mı bak rastgele vurdu. Bana tutturdu ya. Böyle bir şey olamaz. Kanka sakin ol, ne yapıyorsun sen? Dur dur sakin ol dur. Ben bir tur bekleyeceğim. Orada Amber'la adamlara baksana yok ediyor ya. Yemin ederim ikisi var ya, tam ikisi birinci. Allah'ın emri zaten de. Yani bizim birinci olmamız yani öyle çok imkansız gibi bir şey yani, açık ve net. Surge orada. Surge'e oynuyorlar. Surge'e ben girerim şimdi. Abi adama tam vuracağım gitti ulti attı ya. Hayır bu nasıl bir bassızlık ben anlamıyorum yani. Adam o kadar vuruyor vuruyor ulti atmıyor. Tam ben vuracağım ulti atıyor. Ya inanılmaz derece garip ya. Çok garip cidden. Allah ben nereye gittim? Ben ne yapıyorum? Şuradan benim kaçmam lazım. Al. Aşağı atmama rağmen neden yukarı gitti? Pardon yukarı atmama rağmen neden aşağı gitti? Anlam veremedim. Abi cidden çok saçma karakter ya. Cidden hani bu karakter ne bileyim oynayan adamlara helal olsun. Demek bende biraz seviyesi düşük diye olabilir. Bak bunu keseriz işte şimdi. Vur kanka vur. Vur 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 keseriz. Kestik vallahi. Oo. Güzel güzel güzel. Bu ne yapıyor? Baba bu gitmiş ultisini açmış bekliyor bak bak. Bunu da keserim. Vallahi bunu da kestim. Ana vallahi şaka maka birinci olacağız ha. Vallahi birinci olacağız. Bak benim takım arkadaşımın doğmasına 3 saniye var. Gel buraya gel. Kaçma buraya gel bak. Bak gitti oraya girdi. Görüyorsunuz değil mi? Gitti oraya girdi. E ben de seni bekleyeceğim. At kanka sen öldün. Senin kaçışın yok. Şimdi bu robot beni sürekli beni peşleyecek değil mi? Abi bu ne oluyor? Bunlar oradan vuruyor ama ben vuramıyorum. Sıkıntı. Kaç kanka kaç. Sürekli kaç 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 kaç. Onlar elbet gelecek.
Yani sen bir öl bakayım. Ben bir şöyle bir aşağı bir kaçmam lazım bir tur. Abi robot desem ben de. O adam desen sürekli oradan vuruyor. Ya çok garip bir oyun oluyor. Robot desem ben de. O adam hala orada duruyor. Çok garip bir şekilde. Tamam şuradan ben şöyle bir kaçayım. Tamam şimdi geldim yanına. Bekle bekle geliyorum. O Surge'ü indirmem lazım abi. Surge'ü indirmem lazım. Valla bir şeyler oluyor ama. Ya ne olduğunu ben bir idrak et. Hadi. Hayır ya abi. Adam ulti attı, ben geriye çıktım ya. O Nani ölmedi mi? Arkadaşlar çok garip bir oyun oldu. İnanın ben bile ne yaptığımı anlayamadım ya. Rastgele bas bas Allah bas. Ya bu maçın sonunu ben de izleyeceğim ama tekrardan. Hani garip bir şey oldu, anlayamadım. Bir el daha çift hesaplaşmaya girmek istiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kulübüme hepinizi bekliyorum. Yakup Kurtul YT yazdığınız zaman direktmen kulübe gelebilirsiniz. Kulübü tekrardan yerele sokmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu anda zaten 500 bin kupa oldu. Yani gelecek arkadaşlarla beraber fulllediğimiz zaman gene kulüp eskisi gibi olacak. Yayınlarımız, turnuvalarımız, her şeyimiz başlayacak arkadaşlar. Artık yani kulübe eskisinden daha fazla aktif oyuncular lazım ki ben de zaten artık aktifim. Yani videoyu 2 günde bir olsun artık çekmeye çalışacağım. Orada Max var kanka, onu sen bize bırak git. Güzel, orada da Mortis var. Ben şöyle bir aşağı ben bir tur bir yol alayım, ben şuraya gideceğim de. Abi nasıl bir yere geldik biz? Ben şuradan benim kaçmam lazım. Bizimkisinin öleceği takım arkadaşının çok yani o kadar belli ki. Yani adam resmen 5 kişinin içine gitti. Allah'tan hani Mortis'in kaçma yeri var. Adamlar bak tamam mis gibi. O çok güzel canı var. Çok güzel canı var. Bunu keserim bak. Tamam çok güzel. Abi mis. Bak mis. Çok güzel mis. Kes kanka onu. Kes kes tamam güzel. Şu ortadan birisi vurup vurup duruyor diyordum bak oymuş. Bizimkisi gene öldü. O bak bana geliyor bak Surge'e bak Surge'e yürek yemiş. Gel. Gel kanka gel. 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 Abi yapma. Aha, Allah'tan öldürdüm diyecektim ki 1260 can. Abi mükemmel kaçmadın mı? Aha bizim takım arkadaşı doğdu da gene bir nebze şey yapabilir. Benim şuradan ben bir volt alacağım kardeşim. Bir saniye bekle. Yanımdaki arkadaş Zeynep isimli kardeşimizmiş. Kardeşim eğer bu videoyu izlersen şahsen kanalıma abone olmayı unutma. Yani birazcık oynasan hani bir şeyler yapabiliriz ama yani şu ana kadar bir şeyini görmedim ama belki maç sonuna doğru oynayabilir. Daha dememe kalmadı. Abi adam 11 kasmış. O adam çok tehlikeli. Onun arkadaşı gene Surge değil mi? Abi ben o Surge'ü kesmekten bıktım. Bu Surge inadına bana gelmekten mi? Bak gene ultisi var onun bak. Gene ultisi var, gene bana geliyor bak. Bak gene bana geliyor. Bu sefer kesti. Bu sefer kesti. Bekledi çünkü. Ultiyi bekletti. Kesti, ben biliyordum böyle olacağını zaten de yapacak bir şey yok. Hani yanındaki takım arkadaşı 4 kere öldükten sonra hani benim de bir şey yapamam arkadaşlar. Bir elle bu karakterle savaş topu gireceğim arkadaşlar. Hemen hızlıca 3. maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar savaş topu girdim. Ya bakalım nasıl olacak, cidden merak ediyorum. Bizde Pam var, Jackie var. Karşıda Bull falan var. Abi Bull sıkıntı. Bak Colt Molt var. Kanka sen dakika bir gol bir öleceksin, bırak işte ya. Yani bırak, neyi zorluyorsun ki? Kanka adam gol atacak. Adam gol. Aha, Allah'tan atamadı ha. Vallahi billahi. Allah'tan vuramadı. Ben şuradan şöyle bir voltamı alayım. Kaybol. Kaybol, canımı sıkma. Tamam çok güzel. Gol atar mıyım?
Abi ne yaptım ben ya? Benim hatam ha. Vallahi benim hatam. Şöyle ben bir can doldu. Tamam güzel kanka, güzel güzel. Aferin, güzel çektin. Vur kanka, vur içeri, vur. Abi Allah'ım gene gol olmadı ya. Gene gol olmadı bak. Ya şansımıza var ya. Vallahi billahi yemin ederim şans ya. Bak ikidir atak yapıyoruz. Çok kanka eyvallah. Var ya adamların bulu gördünüz mü hareketi? Yani önümü o kadar güzel açtı ki. Çok ciks bir şekilde gol attım yani. Oo güzel bak buraya girilir. Oy yok ettik. Vallahi yok ettik ya. Yemin ederim yok ettik. Salın bana, salın bana. Ben ne yaptım ya? Evet beyler. Yani o bulun yanlışlıkla basması bizim zafere yol açtı yani. Çok garip bir şekilde maç kazandık. Bilmiyorum nasıl oldu ama. Bir tur daha gireceğim. Savaş topu gireyim. Şöyle girdim arkadaşlar. Yani savaş topu eğlenceli fakat oynadığın zaman bir de benim karakter hani düşük seviye, otomatikman düşük seviye olduğu zaman da normal yani böyle olması. Gel bakayım kankam, nereye gidiyorsun sen? Kesin kanka şunları, kes kes. Mortis'i Mortis'i Mortis'i. Mortis'e vur, Mortis'e vur, vur. Tamam adam öldü, güzel. Tamam adam öldü. Tamam bizim top search'te. Bizim adamlar iyi oynuyor gibi benziyor. Of ne koydu be. Vallahi billahi var ya ben hissettim yemin ederim. Jack'i alacağım mı onu? Öldü mü Jack'i? Güzel. Güzel. İnanın ne yaptım? O nasıl girdi? Hiçbir fikrim yok. Cidden hiçbir fikrim yok. Bak bak çakal Mortis'e bak sen hele. Gel bakayım kankam sen bir. Sen bir öl. Tamam öldürdük onu da. Devam et. Devam et abi sen. Devam et, ben keserim onu. Kestim gel gel. Kestim ben. Devam et devam et devam et devam et. Devam et. Şöyle şunlara bir ulti. Atamadım ama gir kanka gir. Gir içeri gir. Hadi. At artık golü. Abi Jack'i de o da ikisini birden kesti ya. Vallahi billahi ikisini birden kesti. Nereden gelecek bu? Buradan. Şöyle ben şunu bir keseyim de. Vur kanka ona, çok güzel. Ha, bizim o Mortis de geliyor. Görüşürüz kanka. Şöyle ben şu topu atayım da. Tamam güzel, o da öldü. Benim can az. Benim can az olduğu için mecbur şu an giremem. Ama aslında ultiyi atsam girerim ha. Tamam ultiyi attım güzel. Öl kanka güzel tamam. Top bizde. Şöyle bir tur vuracağım. Şey de yetmedi ya. Yetseydi çok güzel gol olacaktı yani. İkisi birden ölecekti. Ondan sonra gol atacaktım ama olmadı yani. Nasip olmadı. Yapacak şey yok. Gel gel Jackie'ye gel. Jackie'ye gel. Nerede Jackie? Bak buradan gelecek. Kes kanka onu. Kes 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 kes. Seri seri seri. Tamam güzel hata yaptı. Güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Topu şöyle atamı topu atsam sıkıntı olmayacaktı ama aslında topu bırakıp ona gitsem daha mantıklı olacaktı. El Primo atar galiba. Attı mı? Yok gene girmedi. Adam gene öldü. Vallahi gene Jackie kurtarıyor ha. Vallahi billahi her seferinde garip bir şekilde Jackie kurtarıyor.
Atamadım ya. Abi ultiyi bassam onu da kesmiştim. Golü de atmıştım. Attı mı? Attı. Attı. Arkadaşlar videonun dakikasına bakacağım. Dakikasına göre bir maç daha eklerim eklemem. Bu arada arkadaşlar önerilen videoları gören arkadaşlar yorumlara görev yazmayı unutmayın. Hangi karakteri oynamamı isterseniz lütfen onları da yazın arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinizin desteğine çok ihtiyacım var arkadaşlar. Bu arada kulübüme de gelebilirsiniz. Yakın zamanda canlı yayınlarımızda başladık arkadaşlar. Sizlerle beraber hem turnuva olsun hem kendi aramızda maç olsun eğlenceli vakit geçireceğiz. Bundan emin olabilirsiniz arkadaşlar.